Evet arkadaşlar, bugün taşların arasına sıkışmış kaplumbağayı kurtaracağız.
Ah, kenardaki taşı çıkarsaydın keşke. O da çıkmıyor. Nasıl girmiş oraya ya?
Allah iyi girmiş ha. Kaplumbağacık.
Kafası ne tarafta?
Bu tarafta. Biraz daha taraf.
Ayak baba.
Allah Allah. Ölü mü Ali?
Değil ya.
Anne tısladı ya.
Isırır mı?
Yok artık.
Biz onu kurtaracağız.
O taşı sökmen lazım bence.
Ateş sağlam.
Ön taraftan çekelim mi taşı? Ali şey yapalım.
Baba, baba,
Şu öndeki taşı çekelim dur.
kafası tıkırtma.
Azem abi. Bir zarar görmesin.
Aha.
Ön taraftaki taşı çekeyim ben bekle de.
Tamamdır, çıkıyor.
Dur. Dur Laz'a gel. Tükürür falan.
Evet.
Ben.
Hah.
Bak kaplumbağa. Ne işin var senin orada?
Canım benim, sen ne işin var orada ya?
Baba kafası.
Gel.
Dur bekle.
Gel.
Bekle.
Bakın arkadaşlar şimdi babam kaplumbağayı kurtardı.
Gel, seni nereye bırakayım ben? Gel kaplumbağa.
Ben de burada yapacağım arkadaşlar.
Aferin, gel gezme. Gel şunu buraya bakalım. Su içer misin biraz?
Sana kaplumbağa.
Belki de orada birkaç gündür bekliyordu.
Evet.
Susamıştır belki.
Nasıl yaşadın orada?
İyi ki de.
Evine su girer mi? Evini su basar mı acaba?
Baba.
O zaman kenara koy, kendisi içsin.
Sessiz. Sen geri çık. Hasan geri çık.
Niye?
Kafayı çıkarsın. Su içecek mi bakalım?